Kesinlikle memnun değiliz abi. Yani sonumuz nereye gidecek bilmiyoruz ya. Bir umutsuzluk var, bir belirsizlik var. Ya temennimi düzelir diyoruz ama pek düzelecekmiş gibi gözükmüyor abi ya.
Umutsuzluk dedin ve de temennimiz düzelecek ama pek düzelecek gibi de görmüyorum dedin. Bunu neden böyle düşünüyorsun?
Görmüyoruz abi ya.
Düşünmendeki en büyük etken nedir?
Ya çünkü bizi böyle düşünmeye sevk ettiler be abi be. Yani böyle düşünmekten başka çaremiz, yani böyle düşünmek istemesek bile yani aksine düşünsek haksızlık etmiş oluruz bu kadar insan.
Aksini düşünenler var, gördüm.
Ya o dayı kafası yiyor ya. <laughs> Bir şey de diyemiyoruz şimdi yani. Yaşı da var. Ne diyelim abi?
Maaşlara da bir zamlar geldi aslında baktığımız zaman.
Maaşlara zamlar geldi ama faturalar, elektrik faturaları belli abi ya. Doğalgaz faturaları belli. Market zamları belli.
Bir esprisi kalmadı mı aslında o zamların?
Yok be abi, esprisi falan kalmadı. Yani bir yandan zam geliyor. Ondan sonra iki misli geri alınıyor be abi.
Nasıl düzelecek? Neden bu duruma düştük diyelim? Nasıl düzelecek?
Vallahi abi inan ben onu düşünemiyorum ya. Düzeleceğinden pek umudum yok ya. Yani diyelim ki yani bu hükümet gitti, yerine gelen de bayağı bir çaba göstermesi lazım.
Aslında ortak kanı da bu. Gelen de hemen her şeyi bir şekilde düzeltemeyecek.
Düzeltemez abi, kolay bir şey değil ki ya.
Enkaz alacak diyorlar.
E şimdi abi ona bakarsan 20 yıl önce bu adamlar geldiğinde 2001'deki krizi hemen 3 senede mi düzelttiler? Ha 2013'e kadar güzeldi. Şimdi yalan konuşmamak lazım ama 2013'ten sonra düşüşteyiz abi.
2013'ten sonra neler oldu da düşüşe geçti?
Vallahi bilmiyorum abi ya. Yani ben 2013'e kadarki zamanı hatırlıyorum. Yine şartlar biraz daha iyiydi ama 2013'ten sonra bak ben 32 yaşındayım abi. Yok ya.
Mutlu musun?
2010 yok abi, mutlu değilim abi ya.
Hayallerin var mı?
Herkesin hayali var abi. Buradaki herkese sor. Bu gençlerin herkesin hayali var abi.
Gençlerin fikirlerini sorar mısınız? Sonuçta geleceğin şeyi biziz.
Soracağım. Tabii ki de, tabii ki de soracağım.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu kardeşimiz belki üniversite bitirdi. Belki bitirmek üzere. Hayali var.
O gidişle bitiremeyeceğim yani.
Yani iş bulabilecek mi? Okuduğu bölümde bir iş bulabilecek mi? Mevzu o yani abi.
Hele bir üniversiteye gidebilecek miyim onu bir sorun.
5 yıllık üniversite bitirdikten sonra inşaatlara mı gidecek abi ya? İnşaatta mı çalışacak kardeşim?
Ya şimdi
Bu adamın umudu ne olacak yani?
ben hem okuyorum hem çalışıyorum. Yani bu ülke böyle oldu artık. Eskiden et yiyebiliyorduk, şimdi tavuk bile, beyaz et bile yiyemiyoruz. Bu ne biçim ülke ya? Yani
Neden böyle oldu?
Bir alternatif vardı, et alamıyordun, tavuk alıyordun.
neden böyle oldu?
Şimdi o da lüks abi ya.
Zam üstüne zam. Neden olacak?
Şey pardon, maydanoz.
<laughs> Aynen.
Maydanoz 5 lira.
5 lira deyince ben dedim ki nerede?
Ota para veriyoruz yani. Ota. Ot yani.
Peki genç olarak hayalleriniz, umutlarınız var mı?
Yani açıkçası hayallerim gitgide sönüyor. Eskiden yani bir bundan 2-3 yıl önce hukuk okuyacağım diyen ben şimdi dil bölümünü seçtim. Neden? Çünkü benim daha kolayıma geliyor. Hayallerimi yavaş yavaş düşürmek zorunda kalıyorum.
Gelecekten beklentin ne?
Yani aç kalmayayım yeter açıkçası.
Artık buna mı döndü? Aç kalmayayım yeter.
Mecburen öyle oldu.
Ne istiyorsun bir genç olarak, ülkeden beklentilerin nelerdir?
Yani bir kere ülkede okul yok. Bir
Var ama her ilde bir üniversite.
sınıfta 40-41 kişi var. Bu ne ya?
Abi benim şu an aklımda olan tek şey kitaplara gelen zamlar. Eskiden 50 liraya aldım. Nasıl söyleyeyim? 3-4 tane kitap vardı. Az önce ben gittim bir tane kitap aldım. İkinci el 50 lira verdim ben ona. Şimdi gelin de görün ben nasıl okuyayım? Abi benim hayallerim okumak. Okumaya giden yolum da kapanıyor yani. Her şey zam üstüne zam. Okumak bile zorlaşıyor yani.
Gençlerin bazıları da şöyle de diyor, yani okuyacağız ama boşa okuyacağız diyorlar. Ben hani katılmıyorum o düşüncelerine. Boşa Diye bir şey yoktur aslında ama
Doğru abi.
Türkiye'de var abi.
neden bu düşünceye sahipsiniz? Neden boşa okuyacağınızı
Çünkü Türkiye'de sosyal medyada dönen çok büyük bir şey var. Okuyup da BİM'e kasiyer olarak gireceklerini düşünüyorlar. Çok yanlış bir şey. Beni öğrenci olarak, eğitim olarak desteklemelerini bekliyorum. Ama gel gör ki ülkemizde eğitim bir şey para sistemine dönüşmüş. Yani parası olan kazanıyor, geçiyor. Sadece bizim gibi hayata 1-0 geriden başlayanlar zor düşünüyor.
Ya abi adam okul okuyor. Annesinin babasının durumu meydanda. Babasının aldığı maaş meydanda. Şimdi adam derse mi versin kafasını yoksa annesinin babasını onu okutmak için gösterdiği çabaya mı versin? Kolay bir şey değil abi yani. Hani adam diyor ya ben çocuğumu kolay okutmadım diye. E şimdi o okuttuğu öğrencinin psikolojisini düşünsene abi. Tamam belki derslerinde o psikolojiyle hırs yapıyor, başarılı oluyor ama sonu ne abi? İnsanların cebinde biraz parası olursa mutlu oluyor. Gerisi de geliyor zaten abi ya. Ya en büyük sebebi bence ekonomik abi. Mutsuz olmaların en büyük başta ekonomi çekiyor.
aile işlerine de artık vurmaya başladı değil mi o ekonomik?
Vuruyor tabii abi. Şimdi adam genç üniversiteye gidecek, yani üniversiteye gidiyor veya öğrenci, lise öğrencisi 20-25 yaşında. Babasından harçlık isteyecek, isteyemiyor belki abi ya. Hani babamın durumu nedir, ne değildir. Babası da tabii abi adam şimdi baba büyük
Gençler o durumdan çok muzdarip yani, isteyemiyoruz diyorlar zaten. Yük olmak istemiyoruz diyorlar.
Utanıyor, para istemiyor.
babalara bak mesela abi, hep kredi kartının avans hesaplarından para çekip çocuklarına harçlık veriyor. Kredi kartlarından çekip harçlık veriyor. Yani bunu bilen öğrenci daha nasıl mutlu olsun abi?
Efendim size şunu sormak istiyorum. Yaşınız kaçtı ilk öncelikle?
67.
67. Allah uzun ömür versin.
Amin cümlemize.
Şunu söylüyorlar. Doğru mudur, yanlış mıdır? Sizden de öğrenelim. Diyorlar ki biz zamanımızda hiçbir şey yapamazdık. Herkes çalışırdı öyle. Sizin zamanınızda evde bir kişi çalışıp tüm aileye bakabiliyor muydu?
O zamanlar bakıyorduk.
Neden tam tersini iddia ediyorlar sizin yaş grubunuz?
Şimdi bakamıyoruz. Şimdi bakamıyoruz.
Şimdi değil, o zamanlardan dahil bakamıyorlar.
O zamanlar her şey mesela fiyatları böyle aşırı değildi ki. Ben örneğin memurudum. Alıyordum mesela o zamanın parası 1,5-2 milyar lira. Ama 3, 2 de çocuklarımla 5 kişiydim. Onları geçindiriyordum az çok. Şimdi nerede alıyorum 3,5-4 lira maaş. Emekli yine geçinemiyorum.
Tamam git abi.
Kira almış başını gidiyor zaten kiralar. Elektrik dersen öyle, su dersen öyle.
Neden bu zamlar böyle oldu abi? Nedeni nedir?
Vallahi neden işte hükümetin şeyi abi bu. Hükümet bunun önüne bir an önce geçmesi lazım.
Düşer mi bu zamlar?
Vallahi hiç bilemiyorum. Çok zor.
Neden çok zor abi? Yani genel manada herkes bir zor.
Gidiyoruz, her gün bir markete gidiyoruz. Fiyat düştü diye bir bakıyorum düşme değil, 1-2 lira daha koymuş. Biz düşme beklerken fark görüyoruz devamlı. 2-3 günde aldığım şeye bir bakıyorum 2 lira 3 lira fark gelmiş. Ne diyeyim ben yani bunu?
Siz neler söyleyeceksiniz efendim?
Bu zamlarla ilgili konuştum da zamlar dengeli yükselmedi. Ben ilk emekli olduğum zaman 280 lira maaş aldım. O 280 lira maaşımla
Biraz daha sesli konuşursanız ben de duyarsam daha rahat.
28 tane çeyrek altın alıyordum. 28 milyondu. Şimdi benim maaşım olmuş 3300 lira. 2 çeyrek alamıyorum. 2 çeyrek alamıyorum. Benim 9 çeyrek zararım var. O çeyreğin seviyesine göre maaş da yükselmiş olsaydı ekonomi güzel olurdu. Yapamadılar, beceremediler.
Neden becerilemedi?
İş ehli olmayanlar işin başına geldiği için olmadı bu iş. Sen getirip sıvacıya duvar yaptırırsan, duvarcıya da sıva yaptırırsan o ev çöker. Bunlar onu yaptılar. İlk zaman geldiklerinde işte Kamu kurumlarının hepsini sattılar. Bugün bizim PTT'miz, TEK'imiz para basan darphane gibiydi. Şimdi özel şirketlere gitti.
Abi diyorlar ki devlet fabrika yapmaz diyorlar.
Ne yapar devlet?
Ne yaparmış?
Devlet adam mı soyar? Devlet FETÖ okulunu açarken bakan geldi, kurdelesini kesti, okul açtırdı. O okula çocuğunu kaydedenler içeride. O okulu açtırıp makasla kesip alkış alanlar yurt dışında büyükelçi oldular. Müsteşar oldular. Bu nedir? Bu iş ehli olmadıklarından doğdu.
İşin ehli olmadıkları için mi böyle oldu?
Tabii ki, tabii ki. İş ehli olmayanlar iş başına geldiklerinde diyor kıyameti bekleyiniz. Bu Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifidir. İş ehli değiller.
Peki abi.
Astım, ben kestim, ben yazdım demeyle olmuyor bu işler.
Maaşlara da biliyorsunuz bir zam oldu. Asgari ücret olsun, en düşük emekli maaşı olsun.
Zaten zam yapılmadan yarısı gitti. Zam yapılmadan yarısı gitti.
Nereye gitti bu yarısı?
Bir çuval un 90 liraydı. Zam yapıldı, un çıktı 300 liraya. Bitti gitti.
Zamların da bir esprisi kalmadı.
Perperişan, perperişan. Herkes borçlu, herkes bankalara borçlu, herkes faiz ödüyor.
Nasıl düzelir peki abi?
Düzelmesi mümkün değil.
Neden mümkün değil?
Medyum da değiliz, ileriyi bilmeyiz. İş ehli gelirse işin başına. Biraz önce Milli Eğitim'den bahsettiniz. Milli Eğitim denen bir şey kalmamış.
Öğrenciler genelde yani eğitim sisteminden sıkıntı duyuyoruz dedi.
Tabii ki. Tabii ki sıkıntı duyacak. Çünkü bir ayakkabı boyacısı fırça değiştirir gibi, bir duvarcı boyası fırçasını değiştirir gibi müfredat değişti. Bakan değişti. Sen şimdi kaç tane bakan sayabilirsin bana?
Abi gün geçer her gün değişiyor artık, ben bile yetişemiyorum
Her gün değiştiği için işte bu işte bozuluyor. Bu işte bozuluyor. Adalet Bakanımız bir açıklama yaptı.
Bekir Bozdağ oldu tekrardan yeniden.
Tabii ki diğer Adalet Bakanımız Abdülhamit Gül dedi ki bu kamera bu iş içindir, bu iş için değil. O gece görevden alındı. Doğru yapanlar maalesef bu ülkede harcanıyor. Bekir Bozdağ bu ülkenin en büyük FETÖ'cülerinden biridir. Şu anda benim Adalet Bakanım.
Bu atamaları nasıl değerlendiriyor?
İşte atamalar susun, konuşmayın. Yoksa sizi de işte böyle yaparım hesabı var.
Peki nasıl düzelecek abi? Hep ondan bahsettik.
Düzelebilmesi için işte ehil adamların gelmesi lazım. Vatandaşın akıllı olması lazım. Kimse anasından doğup buraya bakan olarak gelmedi. Başbakan olarak gelmedi. Biz seçtik. Benim oyum nasip olmamış şimdiye kadar. İnşallah hiç olmaz. Ama bakıyorum millet halen aç kaldığı halde, evine ekmek götüremediği halde alkışlıyor. Buyurun. Adam maydanoz satıyor tavlayla. Akşama kadar ya satıyor 15-20 deste ya satamıyor. Eve giderken karı bile yüzüne bakmıyor. Halen diyor bunlar.
Neden böyle?
İşte akıl kalmadı bizden.
Neden ya da
Akıl kalmadı bizde. Milletin üstüne ölü toprağı serpilmiş gibi devam ediyor. Koyun gibi gidiyoruz biz. Bakalım. Ben daha önce Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veriyordum. Ülkü ocaklarından da büyüdüm. Devlet Bahçeli de yanlış yaptı. Bu adam gidiyordu. Devlet Bahçeli kurtardı bunu. O onu, o onu yani bir değişiklik, danışıklı dövüş yaptılar. Ben istifa etmişim. Şimdi İyi Parti'nin üyesiyim. İyi Parti'nin peşinde gideceğim. Yanlış yaparsa ondan da ayrılırım. Bu takım tutar gibi.
biz neden böyle takım tutar gibi ona gelecek?
Takım tutar gibi parti tutmayalım.
Neden öyle olduk hep?
İşte öyle olduk biz.
Hani iyisine iyi, kötüsüne kötü demeyi neden beceremiyoruz?
Yok.
Neden sorgulayamıyoruz?
İşte o da bizim genimizde yok. Sevdiğimiz bir insan yanlış da yaparsa o gelirken o kardeşim geldi deyip yanlışını görmeyiz. Sevmediğimize de selam vermek istemeyiz.
Ya şöyle deseler daha iyi değil mi abi?
Onun için bu hale geldik.
Ben seviyorum, veriyorum. Yanlışı da doğrusu da benim dese.
İşte onu diyorlar ha.
Ama bunu demiyorlar. Farklı farklı şeyler söylüyorlar.
Kafası çalışmadığı için söylüyor. Şimdi diyor ki mesela bir Muharrem İnce ile bir yarışa girdiler.
Ey Muharrem dedi, senin camide çekilmiş resmin var mı namaz kılarken? Şimdi biz camiye giderken resmimizi çeksinler diye mi gidiyoruz?
<laughs> Allah'a ibadete gidiyoruz.
Ben Elazığlıyım.
Camiye giriş çıkışın resmi mi olur ya da?
Ben Elazığlıyım. Rahmetli Alparslan Türkeş geldiğinde bizim İzzet Paşa Camimizin bir arka girişi vardı. Gider oradan girerdi. Dedim ki Sayın Başbuğum, niye ön kapıda? Dedi kimse beni görmesin. Ben Allah'ımla baş başa kalayım. Şimdi biz o namazı kılarken, o Kur'an'ı okurken oy alalım diye yapıyoruz. Bunlar riyakar. Biz de peşinde gidiyoruz. Bizde de akıl yok. Bunlar riyakar, bizde akıl yok.
Nasıl akıllanacağız?
Zor. Çok zor. Yani bu eğitim çok zor bir eğitim. Atıyorum bir Diyanet işinden bir konuşma adam, Diyanet İşleri Başkanı çıktı dedi ki sigara içmek haramdır. Şimdi deyus. Kur'an-ı Kerim'in hangi ayetinde var bu? Cumhurbaşkanı dedi sigara içmeyin. Ona yaransın diye çıktı dedi sigara içmek haramdır. Fetva verdi adam. Peşinde tabii vatandaş da işte ben Müslümanım.
Vatandaşın korkusuna da Mercedes'i değiştiremiyoruz.
Bu dedi doğrudur. Niye? Kur'an'ımızı da bilmiyoruz, dinimizi de bilmiyoruz. Bir başkası çıktı, Diyanet İşleri Fetva Kurulu Başkanı dedi ki TOKİ'de ev alanlara faiz helaldir. Ben söylemek istemiyorum. Bir güzel söz var diyor. Faizin 72 çeşit günahı vardır. En küçük günahı işte bilmem ne, orayı söylemek istemiyorum. Ona göre buyurun bu millete bir şey bekleyin.